Merhabalar. Bugün Poz Haber Ajansı olarak vatandaşlarımıza ve esnafımıza yeni yıldan sonra gelen zamları sorduk. Bakalım ne cevaplar alacağız. Yeni yıldan sonra gelen zamlar sizi neye oranda etkiledi?
Vallahi müşteri düşüşlüğü var. Bayağı bir düşüş var müşteride. Daha bile de düşüyor yani. Gelirimiz olmuyor.
Yeni yıldan sonra sigaraya bir zam geldi. Bu sizin alımınızı etkiledi mi?
Bayağı bir etkiledi çünkü 1 lira zam geldi. Biz de zaten öğrenci adamız. Şöyle söyleyeyim, zaten sigaralar pahalı.
Sigara kullanıyor musunuz?
Evet, evet, evet. Vallahi hiç etkilemedi. Alışız nasıl içiyoruz. 1 lira daha fazla verdik.
Ben her türlü alırım diyorsunuz.
Alırız evet.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne söyleyeyim ki?
26-27 yaşındayım. 3 tane çocuk babasıyım. Kirada oturuyorum. Bilmem ne ya, sabahtan akşama kadar çalışıyorum burada yani. Her şeye zam gelmiş. Bir şey yemiyoruz. Bir şey.
Bir öneriniz var mı bununla ilgili?
Bununla ilgili abi nasıl öneri yapacağız ki yani? Kim neredeyse hemen hapse atıyor.
Selamünaleyküm amcacığım. Merhaba. Yeni yıldan sonra gelen zamlarla ilgili düşünceleriniz nedir?
Vallahi bilmiyorum yani. İyi değil.
Ne istiyorsunuz? Nasıl, hangi oranda etkiledi zam en çok sizi?
Hani %50 olsa zam olsa daha iyiydi.
Nasıl olsa?
%50 yani mesela emeklere %50, %60 zam olsaydı daha iyiydi.
Emekliye zam istiyorsunuz yani daha çok oranda.
Tabii.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, her şey pahalı. Yiyecek pahalı. Bir domates alıyorsun 4 milyon. Pirinç alıyorsun 5 milyon 10 milyon. Balık alıyorsun 15 milyon.
Sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz.
Sigarada bayağı bir zam geldi çünkü son zamanda.
7,5 milyon.
7,5 lira.
Evet.
Yeni fiyatı mı 7,5 lira, eski fiyatı mı 7,5 lira?
Yok, şimdi yeni fiyatı.
Yeni fiyatı.
Eski fiyatı 6,5 liraydı.
1 lira zam geldi sigara yani şu anda.
Evet.